Benim alçak ve namert düşmanlarım var ya, bunların içinden bir kısmı kalkıp daha bunlar İrancı ha derse hiç şaşmayın. Ben İrancı değilim, Allah etmesin, ben ehli sünnetim ama sen alçaksın. Ben olayı adaletli bir şekilde ortaya koymaya çalışıyorum. Bunu İrancılıkla şunla, ben niye İrancı olayım, ben kendi vatanım milletim varken? İsrail'in İran Başkonsolosluğuna yaptığı saldırı ardından İran'ın da İsrail'e düzenlediği saldırıyı nasıl değerlendiriyorsunuz? Dünyanın şımarık çocuğu, eli kanlı katil her gün dünyaya zarar vermektedir. Buna karşı elbette ki İran'ın da başka devletlerinde, Filistinli Müslümanların da misilleme hakkı vardır ve İran yapması gerekeni yapmıştır. İran aslında Filistin'e bunu yaptığında bu füzeleri göndermeliydi. İsrail Filistin'e saldırmaya başladığında bu füzeleri göndermeliydi. Kendi başkonsolosluğu vurulduğunda değil. Ama şimdi dünyada bir siyasi konjonktür var. Tabii bunu hesaba katmak zorunda. Biz Türkiye'den de savaşa girsin, doğrudan doğruya savaş ilan etsin, bunu beklemedik zaten. Ne İran'dan, ne Türkiye'den, ne Mısır'dan. Şu andaki Müslümanların hali buna çok uygun değil. Bunu anlıyoruz. Ve şimdi İran'ın yapmış olduğu bu misilleme ile ilgili konuşan bazı hocalar ya da bazı gazeteciler İran aleyhinde konuşup duruyorlar. Şimdi bunun sırası mıdır? Mezhepçilik yapmanın sırası mıdır? Yani sen ehli sünnetsin, biz de ehli sünnetiz. İran Şii olabilir. Şimdi bunun sırası değil yani. İran'ın aleyhinde, yani şu, şu günlerde İran aleyhinde konuşmakla sen kimin ekmeğine yağ sürdüğünün farkında mısın? Efendim İran şimdiye kadar neden şöyle davrandı, neden böyle davrandı? Sen Türkiye nasıl davrandı acaba? Utanmadan sen nasıl bunu söyleyebiliyorsun yani? Sanki Türkiye yapması gereken her şeyi yapmış da en iyi bilen kimdir? Hamas'tır. Kim ne yaptıysa en iyi bilen Hamas. Hamas açıklama yaptı. İran'a teşekkür etti. Ne sen ne ben Hamas kadar bilemeyiz. Kim Hamas'a gizli gizli silah veriyor? Kim ekmek yemek veriyor? Kim ilaç veriyor? Bunu en iyi bilen herhalde Hamas yetkilileridir. Ve Hamas yetkilileri İran'a teşekkür ettiler. Türkiye'ye etmediler. İran yaptığı yeterli midir? Hayır. Ben baştan beri bunu kaç defa söyledim. Neden efendim İran Suriye'deki muhalifleri vururken isabet ediyormuş da İsrail'i vuramıyormuş, nasıl oluyormuş da isabet edemiyormuş? Yani çok seviyesiz açıklamalar bunlar ya. Suriye'de demir kubbe mi var? Ama İsrail'de demir kubbe var. Anlamadan konuşuyorsun. Ya siyaseti okuyacaksın hoca, ya adam gibi takip edeceksin bütün siyasi gelişmeleri, ya da konuşmayacaksın. O zaman sen Hamas'a da söyle, nasıl vuramıyorsunuz de, alay et. O zaman Hamas'la da alay et. Bu nasıl bir kafaya? Demir kubbe diye bir şey var. Hoca ya anla ya anlamıyorsan konuşma. Ben İran'ın Filistin konusunda çok eleştirdim. Yaptığın yeterli de görmüyorum. Ama Hamas gene onlara teşekkür ediyor. Demek ki İran gizli gizli yardım ediyor ve Aleni de ediyor aslında. Herkes biliyor ki Husiler İran'ın örgütüdür. Bunu bilmeyen mi var? Çocuklar bile biliyor. Herkes biliyor ki Hizbullah İran'ın örgütüdür. Yani Hizbullah'ın elinde uçak savarlar var. Bunlar nereden geldi? Bakkaldan mı gitti aldı bunları? Ya kardeşim meseleye, bu, bu mesele siyasi bir meseledir. Bu meselenin mezhep, mezheple alakası yok. Biz ehli sünnetiz. Bu başka bir mesele. Bu işte siyasi bir konudur. İran'ın İsrail'le yaptığı mücadelenin kaçta kaçını Türkiye yapmış ya? Bırak sen şimdi Türkiye'nin İran gibi İsrail'e karşı mücadele etmesini, senin memleketin hala oraya gemiler göndermeye, İsrail'e mal satmaya devam ediyor. Sen hangi yüzle konuşuyorsun hoca? Sen şu dediğin lafların, İran'a dediğin lafların, sen onda birini bu hükümete söyledin mi? Adamların komutanları ölmüş, konsoloslukları vurulmuş. Şimdi benim alçak ve namert ve şerefsiz düşmanlarım var ya, bunların içinden bir kısmı kalkıp daha bunlar İrancı ha derse hiç şaşmayın. Allah senin belanı versin, ben sana ne diyeyim? Ben İrancı değilim, Allah etmesin, ben ehli sünnetim ama sen alçaksın. Ben olayı adaletli bir şekilde ortaya koymaya çalışıyorum. Bunu İrancılıkla şunla, ben niye İrancı olayım, ben kendi vatanım milletim varken. Böyle yani birisi bunların bir yanlışını söylediği zaman onu susturmak için her iftirayı atıyor. Şu mesajı veriyor yani, bak diyor böyle konuşma, bak sana hemen böyle damgayı basarız. Biliyoruz İrancı değilsin, olsun. Bizim yöntemimiz bu. Biz şerefsiziz yani, biz yaparız. Ona göre. Aynen bana dedikleri bu. Bizden her şeyi bekle. Yani bir olaya mezhebi açıdan bakıyorlar. Ya kardeşim şimdi bunun sırası mıdır? Karşımızda İsrail var, Amerika'sı var, Avrupa'sı var. Orada on binlerce şehit var. Aç susuz insanlar var. Ehli sünnet Şia kavgası yapmanın sırası mıdır? Sen kime hizmet ediyorsun ya? Mezhebi olarak bakanlara söylüyor. Siyasi olarak bakanlar da diyorlar ki ya İran bizi orada zor duruma soktu Suriye'de. Oradaki muhalifleri, muhaliflere karşı işte rejimi destekledi. Evet, İran da yanlış yaptı. Oradaki muhaliflere karşı rejimi desteklemesi, Beşar Esed zalim zulüm rejimini desteklemesi tabii ki de yanlıştır. Dinen de siyaseten de. Ama senin ülkenin yaptığı çok mu doğru ki? Senin memleketin başlattı bu yanlışı. Evet, bu Beşar devrilmesi gerekir ama bu yolla devrilmez. Senin memleketin de yanlış yaptı. Yani şimdi Türkiye'nin bir konsolosluğunu vursaydı İsrail, Türkiye birkaç füze gönderseydi bunlar böyle konuşur muydu? Tabii bizim işte konsolosluğumuzu vurdular, tabii ki biz de misilleme yaptık falan. İran yapınca böyle bu kadar yüzde yüz haklı oldukları bir konuda bile İran aleyhtarlığı, bu ne demek ya? Bu mezhep farkını din farkı gibi görmeye kadar gitmiş yani iş. Bu mezhepçilik nedir ya? Sen ehl-i sünnet olarak kal, doğru olan ehl-i sünnettir.
Şia'nın ehl-i sünnete muhalif görüşleri doğru değildir. Tamam ama şimdi bunun kavgasını yapmanın sırası değil. Konu bu değil. Konu İsrail. Utanmıyorlar ya. Sen şu okudun bunların bazılarının yazısını. Yani İran'dan bahsederken Amerika'dan bahsettiğinden daha kötü bahsediyor. Yani İsrail'e bile o kadar ağır laflar söylemiyor. Yani düşün yani adamın attığı füzeleri İsrail'in demir kubbesi karşılıyor diye o bile suç ya. O bile suç yani senin attığın füzeleri nasıl karşılıyor? Demek ki anlaşmışsınız diyor. Pes ya, pes. Ya adamın attığı, Hamas'ın attığı füzeleri de karşılıyor demir kubbe. Ya bu teknoloji meselesi. Adamda yüksek teknoloji var.